Ben Emre Ulutaş, namı diğer Ava Giden Av. Bu video yurt dışına gidemeyenlerle alakalı. Yani gidemeyenler derken gezmeye, tatile gidemeyenlerden bahsetmiyorum elbette. Malum olduğunuz üzere şu an memlekette belli bir yaş aralığındaki insanların, yani böyle bir otuz beş yaş altının büyük çoğunluğu, yüzdeler uydurarak karıştırmak istemiyorum ama otuz beş yaş altında çok popüler bir yurt dışına gitme merakı var. Bu merakı anlayabiliyorum çünkü ülke gerçekten her gün biraz daha yaşanılamaz hale geliyor. Öteki taraftan bizim yaş kuşağımızın özellikle böyle doksanlarda doğmuş, iki binlerde çocukluk ve ilk iki bin iki bin on arasında çocukluk ve ilk gençlik yıllarını geçirmiş kişilerin şöyle bir problemi var ki biz, biz Avrupalı gibi doğduk büyüdük. Yani ben kendi çocukluğumu hatırlıyorum. İşte böyle Dünya Kupası'ndaki üçüncülük, Eurovision'daki birincilik, kur farkının olmaması, böyle çok rahat bir şekilde yurt dışına gidip gelebilme planları yapmak. Ben hatırlıyorum mesela liseye giderken o zaman sosyal medya çok yoktu. Forum siteleri vardı. Ben de Forum Aylaz diye bir sitede öyle çok vakit geçirmiştim. O ilk gençlik yıllarımda. Şanslıydım evimizde bilgisayar ve internet olduğu için. Her neyse orada da böyle denk gelmişti. Aynı forum sitesine İtalya'dan katılmış bir başka Türk ile böyle bir kızla flört yaşamaya başlamıştık. Böyle bayağı, bayağı anlamlıydı aslında bize sorarsanız. Şu an adını ve nickname'ini bile hatırlamadığım için e, <laughs> çok üzgünüm. Her neyse. Ve e, ben onunla görüşmeyi çok istiyordum. Yüz yüze görüşmeyi. Şeyin hesabını yaptığımı hatırlıyorum. Yani böyle haftalık harçlıklarımın bir kısmını biriktirsem, bir kısmını kullansam, öğle araları yemekte işte tavuk döner yemesem de daha basit bir şeylerle atıştırsam, iki ayda İtalya'ya gidip gelebileceğim parayı denkleştireceğimi hesaplamıştım. Bu yolculuk hiç gerçekleşmedi ama yani bayağı matematiksel olarak girip bakmıştım gidiş geliş bilet fiyatları. Normal bir lise öğrencisinin, ki zengin bir ailem yoktu. Hatta çevremdeki birçok insana göre daha fakir sayılabilecek, yani böyle normal işçi emeklisi bir babanın oğluyum. Ya aldığım harçlıkla bayağı İtalya'ya gidip gelebilmeyi hesaplayabilecek durumdaydım. Aklımdan vize verirler <laughs> vermezler falan gibi bir soru hiç geçmiyordu bile.
Öyle bir gençliğin ardından özellikle şimdi bunu milat olarak Gezi'ye atıyorlar ama tabii ki Gezi ile alakalı olduğunu düşünmüyorum ben. O konuları belki yeri geldiğinde konuşuruz. Her ne kadar çok siyaset konuşmak istemesem de. Ee, o aradaki o işte iki bin on üçten önceki o dönemlerden sonra bir anda Orta Doğulu olduğum gerçeğiyle karşılaştım. Bu benim yaş kuşağımdaki birçok kişinin ciddi bir travmasıdır aslında. Yani biz böyle bayağı Avrupalı gibiydik, kültürlüydük, entelektüeldik, sanatçıydık. Birçok şeyde böyle hissederek büyüdük kendimizi ve birden dediler ki siz Orta Doğulusunuz. Böyle bir anda ha yok dedim, yani biz Suriye ile falan lig tartışmalıymışız gibi bir yere dönüştü. Bunun da verdiği bir doğal olarak hayal kırıklığının etkisiyle içten içe hep ait olduğumuzu, aslında e, ait olduğumuzu hissettiğimiz o Avrupa'ya, daha medeniyetin <clears throat> beşiği diyebileceğimiz batılı ülkelere yerleşme hayali çok yoğun bir şekilde bizim kuşağımızda mevcut. Bizden sonra gelen kuşak için durum biraz daha farklı. Tabii onları kendi yaşadığım tecrübe kadar net anlayamasam da onların da sosyal medyayla büyüyen bir kuşak olarak oradaki hayatları görüp burayla kıyaslayarak yaşadıkları sorun ve burada kendilerine bir gelecek inşa edemeyecek olmalarının verdiği o karamsarlıkla onlar tamamen zaten zaten yani buralının hiç buralı hissetmediler kendilerini belki de. Tamamı değilse de ciddi bir kısmında buralı hissetmeme sorunu olduğundan eminim. Daha genç kuşakta işte bu Z kuşağı ve ne alfa diyorlar zannedersem ondan sonra gelen kuşak için. Böyle genel olarak kısacası bir yurt dışına yerleşme, Avrupa'ya yerleşme fetişi, merakı hepimizde çok güçlü. Ben çok yakın zamana kadar böyle bir fetişe sahip değildim. Ama olmayışımın sebebi Avrupa kötü, yok ben Türkiye'de iyiyim, Türkiye mükemmel, burayı kurtaracağım gibi düşünceler de değildi tabii ki. Yani ben de böyle Avrupa'ya yerleşme merakı yoktu çünkü ben birazcık korkuyordum. Hem göçmen olma hissinden korkuyordum. Hem de çok iyi bir yabancı dilim yok. Hatta yani var denmesi tartışmaya açık seviyede biraz İngilizce biliyorumdur. Dinlediğim şarkıların sözünü anlamaktan öteye çok da bir şeye yaramayan ki onların da tamamını mükemmel anladığımı söyleyemem. Ve hayatımın tamamında kendimi tanımlarken iyi yaptığım iş olarak söyleyeceğim şey bu dili, ana dilimi Türkçeyi iyi konuşmak ve iyi anlamaktı. Mesleki olarak da zaten editörlük, geliştirici editörlük hep bu alanlarda yürüdüm.
Kendime yazar dedirtmeyi başaracak <laughs> birkaç bir şey de yazdım ama ben kendimi çok yazar olarak e, tanımlayabileceğim noktada görmüyorum henüz. Ha, yine de hakeza e, ana dilim yani Türkçe ile alakalı olarak bütün yeteneklerimi tanımlayabildim hep. Ve bunları çıkarttığım zaman, yani ben bu dilde kendimi ifade edebilme yeteneğimi kenara koyduğum zaman geriye kalan şey benden çok azı. Ve benden azıyla Avrupa'da yaşamak, yani bir başka ülkede kısacası yaşamak bana hep korkutucu göründü. Yani çünkü tamam elbette gidince bir şekilde dil öğrenilir yani Almanya'ya gitsem kimler öğrenmemiş Almanca, ama bu yaştan sonra hem sıfırdan <laughs> böyle bir Almanca öğrenmek hem de onu Türkiye'de alışık olduğum şekilde çeşitli entelektüel sohbetlere dahil olabilecek, e, yüksek seviyede fikir tartışabilecek seviyede öğrenmem bu çok mümkün görünmüyor açıkçası gözüme. Ama buna rağmen e, açık konuşmak gerekirse bende bile son birkaç senedir yoğun bir şekilde yurt dışına yerleşme arzusu var. Ama bu arzumu gerçekleştirebileceğim yeteneklere en azından şimdilik sahip değilim. Bunun da farkındayım. Hasbelkader bir şekilde bir gün gerçekleşecekse bile bugün buradayım. Ve benim hissettiğimi hisseden kişilerin sayısının çok da az olmadığı kanaatindeyim. Yani kendisini bu ülkede ana akım olmuş kültürün bir parçası değil de daha çok Avrupa kültürünün bir parçası gibi hisseden, hayatını buna göre idame ettirmeye çalışan ama yurt dışına gidebilecek yeteneği olmayan ya da yeteneği olsa bile bu yeteneği sergileyebileceği alan bulunmayan kişilerin sayısı çok fazla. Tabii ki serde birazcık e, artistlik de var. Yani ben istesem giderim de şimdilik burada kalmayı tercih ediyorum şeklinde konuşmayı seviyoruz. Hakeza ben bile yer yer bu şekilde triplere girerken buluyorum kendimi. Ama acı bir gerçek var ki sayımız çok fazla olduğu için biraz da hepimizin Avrupa'ya gidip yerleşmek gibi bir ihtimali yok. Burada olanlardan bazıları, ki en yakın arkadaşım buradan selam olsun Emre Dereli e, gibi bazıları en azından İstanbul'un keşmekeşinden kurtulup Ege'nin güzel ilçelerinde kendilerine yeni bir hayat kurabilecekler. Ama hayatın gerçek bir noktası var ki biz bu iğrenç kalabalık şehirlerde ve bu ana akım kültürün belirlediği siyasetin gölgesinde bu ülkede en azından bir süre daha, hatırı sayılır bir süre daha yaşamaya devam etmek zorundayız. Bunun oluşturduğu bir yük var ve bu yükle ben kendi adıma başa çıkmakta oldukça zorlanıyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki kendin başa çıkmakta zorlanıyorsun, bize neyin rehberliğini edeceksin? Orada iki nokta var. Birincisi, Klasik bir söylem olarak işte imamın dediğini yap, yaptığını yapma hikayesi. Her ne kadar içinde bulunduğum bu ruh haliyle başa çıkmakta zorlanıyor olsam da e, bununla nasıl başa çıkabileceğime dair sağlam fikirlerim, araştırmalarım var. Bu birincisi. İkinci noktaya gelecek olursam, burada zaten yapmaya çalıştığım şey, yani buradan kastım YouTube platformunda bu içerikleri üretirken geçen Turgut Bey'le, Turgut Yüksel'le yaptığımız o ilk videomuzda da bundan birazcık bahsetmiştim. Yapmaya çalıştığım şey birazcık uzmanlıktan öte fikir telakisinde bulunmak. Yani ben kendimi herhangi bir konunun uzmanı olarak tanımlamıyorum. Ya ne kadar lafı uzatıyorum bu arada, değil mi? Mesela bir uzmanlık tanımlayayım. Ben gevezelikte biraz uzmanım. Onu söyleyeyim. O yüzden çok da çok da neyse kafam karıştı. Şimdi kesiyorum. Az sonra e, bu ruh haliyle başa çıkmam için birinci ve ikinci sebebi en baştan alarak tekrar söyleyeceğim. Kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kalmıştık? Ee, ben de bu durumla baş etmekte zorlanıyorum. Bu ruh haliyle baş etmekte zorlanıyorum dedim. Ve ardından dedim ki yani kendim bu durumla baş etmekte zorlanırken size nasıl rehberlik edebileceğim? Bununla ilgili ilk olarak imam örneği. İmamın söylediğini yap, yaptığını yapma. Tamam, kendim bu ruh haliyle baş etmekte zorlanıyor olabilirim. Ama e, bu ruh halinden nasıl çıkabileceğimize dair çeşitli fikirlerim var. E, araştırmalarım var. İkincisi, burası da önemli. İkincisi bu konu kanalın konseptiyle alakalı. Daha doğrusu kanalın değil, yapmaya başladığım bu programlar serisinin konseptiyle alakalı. Bu konsept özelinde şöyle bir şeyden bahsedebilirim ki, bir şeylerden konuşmak, bir şeyler hakkında karar vermek için onun uzmanı olmamız gerekmiyor. Aslında birazcık tam olarak da uzmanı olmadığımız konular hakkında neyin doğru olduğuna nasıl karar verebileceğimizi öğrenmek adına e, çeşitli çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bir şeyleri sadece uzmanlarından dinlediğimizde biz o işin uzmanı olmadığımız için o meseleyi o kadar anlayamayabiliyoruz. Sonuç olarak büyük çoğunluğumuz bu ülkede yaşamaya devam etmek zorundayız. Konu aşırı dağıldı. Nasıl toplayacağımı da bilmiyorum.
Ve bu ülkede yaşamaya devam etmek için bazı şeyler yapmalıyız bana sorarsanız. Çünkü bu ruh hali hiç iç açıcı değil. Bazılarımız zaman içerisinde bulduğu fırsatları değerlendirip gidecek olsa da gidemeyenler çoğunlukta olacaklar. Burada ilk konu şu ki bir gün gidebilecek olsanız bile bugün gidemediğinizi, hakim kültürün dışında kaldığınızı kabul edin. En azından gideceğiniz güne kadar bu ülkede yaşamak zorundasınız ve e, hayat hedef noktalara göre yaşanabilecek bir şey değil aslında. Bugün buradayız ve bir süre daha burada kalacağız. Burada kaldığımız süreyi güzelleştirmenin yollarını bulmalıyız. Burada kaldığımız süreyi güzelleştirmenin en öncül koşullarından bir tanesi sizin gibi insanları bulmak. İkincisi, çok büyük hikayeler anlatan kişilerden uzak durmanız lazım. Biri size çok büyük şeyler vaat ediyorsa, ben ülkeyi kurtaracağım diyorsa, ben dünyayı kurtaracağım, ben dünyadan öte ölümden sonraki hayatınızı kurtaracağım gibi bu kat kat yükselen vaatler sıralıyorsa, onların sizden alıp götüreceği şeyler çok büyüktür. Bakın annelerimiz, babalarımız böyle dinci birkaç siyasetçinin yalanlarına kandı ve işin ucunda kendilerinden bir sonraki nesle daha fakir bir dünya bırakan ilk kuşak olmayı başardılar. İkinci noktada kitap. Mutlaka kitap okuma alışkanlığını edinin. YouTube'dan videolar izleyerek de bir şeyler öğrenebilirsiniz elbette. Ama ben bir şeyler öğretecek kitaplardan bahsetmiyorum burada. Yani belgesel kitaplardan, ekonomi kitaplarından, motivasyon kitaplarından bahsetmiyorum. Hele böyle Rezonans gibi, The Secret falan gibi kişisel <laughs> gelişim olduğunu iddia eden o şaklabanlıklardan hiç bahsetmiyorum. Ben bildiğiniz romandan bahsediyorum. Kesinlikle ama kesinlikle roman okuma alışkanlığı edinin. Çünkü iyi yazılmış bir roman okunduğunda insana ikinci bir hayat yaşamış hissi verir. Ve bu romanların sayısı arttıkça yaşanan hayatların sayısı da artar. Vakitlerinizi evde geçirmeyin. Çok uzaklaşmanıza gerek yok. Mesela ben bu videoyu evimdeki odada da çekebilirdim. Ama çıkıp evimin yakınındaki bir parka oturup çekmeyi tercih ettim. Bunu kesinlikle bir alışkanlık haline getirin. Sizden çok uzakta olmayan böyle çeşitli parklar, bahçeler, yürüyüş yolları belirleyin ve mutlaka ama mutlaka sokağa çıkın. Sokaktan korktuğunuzu biliyorum ama unutmayın ki sokakların korkunç olmasının en büyük sebebi, korkutucu olmasının en büyük sebebi bizim gibi insanların sokağa çıkmaktan çekiniyor olması. Yani mutlaka sokağa çıkma alışkanlığı edinin. Mutlaka yürüyüşler yapın. Ardından sizin gibi insanları nerede bulabilirsiniz? Bundan birazcık bahsedelim.
Mesela atölyelere katılabilirsiniz. Bunun ekonomik olarak zorlayıcı olduğunu kimileriniz için biliyorum. Ama yine de bunun çok uygun fiyatlı, hatta ücretsizlerini de bulabilirsiniz. Yani çok çok büyük paralar harcamaya gerek kalmadan birlikte oturup sohbet edebileceğiniz kitap kulüpleri bulabilirsiniz. Hatta bulamazsanız bir tane kurabiliriz. Ben burayı toparlayıp buradan bir video çıkartabilirsem kendimi kendi alnımdan öpeceğim diyeceğim, onu beceremem. <laughs> Yani ama işte kendimi kendi alnımdan öpme becerisiyle buradan bir şeyler çıkartma becerisi bence eşit. Hele bugün gidip bunu montajlayıp geçen hafta salı günü olduğu gibi bu hafta salı da yeni bir video yükleyebilirsem var ya, mükemmelim ben. Hiçbir şey diyemeyeceğim daha başka. Ben daha başka hikayeler anlatırım falan diye düşünüyordum. Hmm, söyleyecek çok fazla şeyim vardı. Nasıl bu kadar dağıldım, neden toplayamıyorum bilmiyorum ama vallahi beceremedim yani. Ee, galiba pes edeceğim ve bu konu hakkında çalışacağım. İrticalen konuşmak keyifli olsa da tek başımayken en azından konuyu toparlayarak götürmeyi beceremiyorum anladığım kadarıyla. İçin, yurt dışına yerleşemeyenler için Türkiye'de Hayatta Kalma Rehberi isimli bir video yapmayı denedim ve bunu beceremedim. Şimdi bunun belli noktalarını kesip koparttıktan sonra beceremeyişimin özeti olabilecek bir videoyu bu akşam sizlerle paylaşacağım. Bir de yakın zaman içerisinde bu videonun yapılabilmiş halini sizlerle paylaşarak tam ava giden bir av olmanın ne anlama geldiğini gözler önüne sermiş olacağım diye düşünüyorum. Evet, ben Emre Ulutaş, namı diğer Ava Giden Av. Avis Medya için yaptığım video serisinin ikinci bölümündeki başarısızlığım sizlerleydi. Bir sonraki videonun başarılı olması dileğiyle. Hoşça kalın.